Harbimi kanalından herkese merhaba. Türkiye Ligi'nin sayılı büyük kulüplerinden olan Fenerbahçe, Türkiye'ye getirdiği büyük futbolcularla adından sürekli söz ettirmeyi başarıyor. Bu başarılı futbolcuların da özel hayatları bir hayli merak konusu haline gelebiliyor. Biz de bu videoda merak edenler için Fenerbahçe'de forma giyen futbolcuların eşlerini ve sevgililerini bir araya getirdik. Sizin Fenerbahçe'de performansını beğendiğiniz futbolcu kim? Bunu yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. yirmi dört yaşındaki milli kalecilerimizden olan Altay Bayındır'ın adı şarkıcı Gökçe Kırgız ile geçse de Altay Bayındır'ın ilişkisi hakkında net bir bilgi bulunmuyor. yirmi dört yaşındaki Macar oyuncu Attila Szalai'nin Gyöngyi Szabo ile bir ilişkisi bulunuyor. yirmi beş yaşındaki Koreli stoper Kim Min-jae evli ve bir kız çocuğu babasıdır. yirmi dokuz yaşındaki Marcel Tisserand, Laura ile evlidir. Bu evliliğinden bir de erkek çocukları vardır. Marcel Tisserand ve Laura çifti ikinci çocuklarını kucaklarına almayı bekliyor. otuz bir yaşındaki stoper Serdar Aziz iki bin on dört yılında Tuğçe Aziz ile dünya evine girdi. Serdar Aziz'in bu evliliğinden Yaman adında bir oğlu bulunuyor. yirmi dört yaşındaki sağ bek Osayi Samuel'in ilişkisi bulunmuyor.
I can't believe how it all
yirmi iki yaşındaki genç futbolcu Ferdi Kadıoğlu, Serava ile sevgilidir. otuz bir yaşındaki sol bek Filip Novak, Katerina Provaznikova ile evlidir.
I'm afraid to love. No one can see me now. When the night is falling, I feel the darkness.
yirmi yedi yaşındaki sağ bek futbolcusu Nazım Sangare'nin ilişkisi bulunmuyor.
Can see me now.
otuz dört yaşındaki tecrübeli oyuncu Luis Gustavo, Maylin Mardi Silva ile evlidir. Gustavo'nun bir de oğlu bulunuyor.
yirmi yedi yaşındaki milli futbolcularımızdan birisi olan Ozan Tufan, iki bin yirmi bir yılında Rojin Haspolat ile evlenmiştir. Ozan Tufan'ın Arel Kuzey adında bir oğlu vardır. yirmi beş yaşındaki orta saha futbolcusu Crespo, Adriana Kerina ile sevgilidir. yirmi yedi yaşındaki orta saha futbolcusu Miha Zajc'ın sevgilisinin adı bilinmese de bir ilişkisi bulunuyor. yirmi yedi yaşındaki orta saha futbolcusu Mert Hakan Yandaş'ın bilinen bir ilişkisi yoktur.
Open eyes, I used to brave just to keep us alive.
otuz altı yaşındaki orta saha oyuncusu Jose Sosa iki bin on altı yılında Carolina Alurralde ile dünya evine girdi. Ancak bu evlilikleri iki bin yirmi bir yılında son buldu. Jose Sosa'nın bu evliliğinden ikiz kızları bulunuyor.
Bring me the light, bring me the light, bring me the light, bring me the light, bring me the light.
otuz üç yaşındaki Mesut Özil iki bin on dokuz yılında manken Amine Gülşe ile dünya evine girdi. Mesut Özil ve Amine Gülşe çiftinin Eda adında bir kızları bulunuyor. Fenerbahçe'nin parlayan yıldızı on yedi yaşındaki Arda Güler'in bir ilişkisi bulunmuyor. yirmi dört yaşındaki sol kanat oyuncusu Diego Rossi, Vivi Raymond ile sevgilidir. yirmi sekiz yaşındaki sol kanat oyuncusu Dimitrios Pelkas, Kivilli Marda ile sevgilidir.
How it all turned dark. Bring me the light.
yirmi altı yaşındaki sağ kanat oyuncusu İrfan Can Kahveci iki bin yirmi bir yılında Gözde Kahveci ile evlendi. İrfan Can Kahveci'nin Can adında bir oğlu bulunuyor.
No one can see me now. When the night is falling, I feel the darkness calling, like I'm afraid to love. No one can see me now.
yirmi dört yaşındaki futbolcu Mergim Berisha, Vesa Vlasao ile evlidir.
Can see me now.
otuz iki yaşındaki futbolcu Enner Valencia, Saur Escobar ile evlidir. Valencia'nın bu evliliğinden dört çocuğu bulunuyor. otuz yaşındaki milli futbolcularımızdan olan Serdar Dursun, Yasemin Dursun ile evlidir. Çiftin Eymen adında bir de oğulları vardır. Videonun sonuna geldik. Ekrandaki bağlantılara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.